Bunlarda ne utanma kalmış ne de sıkılma kalmış. Biliyorsunuz son dönemde yeni bir alışkanlıkları var. Neymiş? İYİ Parti P K K ile işbirliği yapıyormuş. Kendine oy vermeyen vatandaşına terörist deyip bela okuyacak kadar şirazesinden çıkan bu zihniyetin bize de terörist demesini elbette yadırgamıyoruz. Bunların da zihniyeti böyle. Ne yapalım? Bunlar böyle. Son dönemde hızla büyüdüğümüzü, milletimizin İYİ Parti'ye ilgisini gördükleri için akıllarınca yalanla, iftirayla yolumuzu şaşırtacaklar. Sayın Erdoğan, sen o yollardan gelirken ben dönüyordum. Bu salonda, bu salonda bulunan arkadaşlarımız büyük çoğunluğu, büyük çoğunluğu sen top oynarken onlar mücadele ediyordu. Şimdiye kadar önümüze çıkardığın her engeli aştık. Her yalanı yendik. Her tuzağı bozduk. Bundan da evelallah bileğimizin gücü, alnımızın akıyla çıkarız. Nitekim, nitekim kurban olduğum Yüce Allah yalanın, yalancının, kötünün yanına kar bırakmıyor işte. Bilin bakalım ne oldu? Papa geçtiğimiz hafta Irak'ın kuzeyine bir ziyarette bulundu. Barzani yönetimi de Papa'nın ziyareti anısına bir pul bastırdı. Ne var pulda? Papa'nın başının üzerinde bir harita. Şimdi bu Papa'nın pulu, resminin bulunduğu pul. Bunun üstündeki şurası, şurası bir harita. Nerenin haritası bu? Bu sözüm ona Kürdistan haritası. Peki neler var bu haritada? Irak'ın kuzeyinin dışında Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun bir bölümü var. Hani yerel seçimlerde Sayın Erdoğan vatandaşa işte Kürdistan orada, Irak'ta, beğenmiyorsan defol git diyordu ya. Anlıyoruz ki Sayın Erdoğan'ın bir başka kankası Barzani'ye göre Kürdistan orada değilmiş. Sayın Erdoğan'ın Diyarbakır'da başından konfeti temizlediği Barzani'ye göre Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da aslında Kürdistan'mış. Cumhuriyet'in başkentinde şerefine göndere Kürdistan bayrağı çektikleri Barzani'ye göre Misak-ı Milli'nin yarısı da aslında Kürdistan'mış. Şimdi bu arkadaşlara göre terörist olan bizler bu durumdan rahatsız olurken doğal olarak bu arkadaşların çok büyük tepki vermeleri gerekir, değil mi? Peki siz Sayın Erdoğan'dan böyle bir tepki duydunuz mu? Hayır. Peki siz küçük ortaktan şöyle okkalı bir Twitter tabelası gördünüz mü? Hayır. Her fırsatta hakaret eden, küfür eden yöneticilerinden bir tweet bloku gördünüz mü? Hayır. İşte size iktidarın zikzaklarla dolu hazin hikayesi. Siyasette zikzak, dış politikada zikzak, ekonomide zikzak, terörle mücadelede zikzak. Sayın Erdoğan, bu kafayla gidersen daha çok konfeti temizlersin. Küçük ortağın da artık o pulla İmralı'daki arkadaşına mektup gönderir herhalde. Bu iktidar ülkesine de, milletine de, milletinin değerlerine de yabancılaştı. Aylardır soruyoruz. Doğu Türkistan'daki Çin zulmüne ne zaman ses çıkaracaksın diyoruz. Arkadaşlarımız Sayın Şentop'tan, Meclis Başkanı'ndan randevu aldılar ve isminin başında Türkiye yazan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hiç değilse bir mezalim kelimesiyle ortak bir karar almasını talep ettiler. Ağlardan tık yok. Ama bunun takipçisi olacağız. Bir tanesi diyor ki kendine, Hira Dağı kadar Müslümanım diyen gökyüzüne bakıp Uygur kardeşlerimiz konusunda gökyüzüne doğru ıslık çalıyor. Tanrı Dağı kadar Türk'üm diyen de masanın altına saklanıyor. Mısırlı Rabia'dan slogan üretenler aynı parmakları Çin'e sallamaya korkuyorlar. Sayın Erdoğan, yıllarca Filistin'le ilgili hepimizin yanında durduğu sözler söyledin. Filistin'deki kadınlarla, çocuklarla ilgili, orada yapılan mezalimle ilgili sözler söyledin. Her birimiz, Türkiye'de yaşayan herkes yanında durdu. Hayal et kardeşim. Gözünü kapat, hayal et. Kızının evine, gelininin evine, eşinin evine sen yoksun, oğlun yok, damadın yok. Almış Çinliler götürmüşler kampa. Torunlarını almışlar. Gözünden sakındığın o torunlarını almışlar ve bir kampa götürmüşler. Çinlilik öğretiyorlar.
Ve eşinin bulunduğu eve, gelininin bulunduğu eve, gözünün nuru kızlarının bulunduğu eve, kocaları yok, babaları yok, oğulları yok. O eve Çinli adamlar koyuyorlar, Çinli adamlar koyuyorlar. Bu ne Türklüğe sığar, ne Müslümanlığa sığar, ne insanlığa sığar. Gözünü kapa ve bunu hayal et. Ne yaparsın Sayın Erdoğan? Evine, haremine, hanene böyle bir tasallut olsa, böyle bir tecavüz olsa ne yaparsın Sayın Erdoğan? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak ikide bir diyorsunuz ya, doğrudur, seçilmiş Cumhurbaşkanı olarak ne yaparsın Sayın Erdoğan? Hani derler ya, insanın aynesi iştir sözüne bakılmaz, biz söze bile razıyız Sayın Erdoğan. Söze bile razıyız. Hafta sonu Türkistan'daki camilerden gelen görüntüleri izlemeyeniniz yoktur. Görüntülerde insanlar yiyip içip eğleniyorlar, dans ediyorlar. Nerede biliyor musunuz? Kaşgar'daki camilerimizde. Çin yönetiminde, Çin yönetimi Kaşgar'daki camilerimizi, ibadethaneleri turizm tesisi olarak değerlendirme kararı aldı. Birçok mescit ve cami kafe ve restorana dönüştürüldü. Sayın Erdoğan ve medyasının Dolmabahçe Camii'nde içki içtiler fantezisi dost gördükleri Çin'de gerçek oldu. Sayın Erdoğan, camiler bizim kutsalımızdır. Kutsal değerler senin siyasi pozisyonuna göre unutacağımız veya hatırlayacağımız yerler ve kavramlar değildir. Yarınki Mehmet Akif Ersoy anmasına davet etmeyi biliyorsun. Ama İstiklal şairimizin ne yazmış olduğunu merak edip de iki satır okumamışsın. Bak Akif ne diyor arkadaş? Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Çin'de kardeşlerimiz eziliyor Sayın Erdoğan. Hem mabedimize hem namahremize namahrem eli uzanıyor ve değiyor Sayın Erdoğan. Ne zaman iki çift laf edeceksin? Ne zaman bir avuç doların hesabını elinin tersiyle itip mabedimin göğsüne uzanan eli sıkmam diyeceksin? Bak o eli kır demiyoruz. O eli sıkma diyoruz, sıkma.
Hadi küçük ortak, Cimping Perinçek'in elinde esir, onu anladık. Koltuk uğruna Türklük davasından caymış, onu da anladık. Peki bu eziklik, bu boynu büküklük beş bin yıllık Türk devletinin Cumhurbaşkanına yakışıyor mu? Hiç mi utanmıyorsun? Hiç mi sıkılmıyorsun? Yazıklar olsun sana Sayın Erdoğan, yazıklar olsun.